Günümüzde aldatmanın bir hastalık olduğu konuşuluyor. Kimi zaman bu hastalığın nedeni çocukluktan gelen bir travma, sevgi eksikliği, sevgiyi kabul edememe, onaylanma ihtiyacı, güvensizlik hissi, bağlanma sorunları gibi kavramların arkasına sığdırılıyor. Ancak uzun uzadıya yapılan anket ve araştırmalar bu saydıklarımın hiçbirini aldatmak için bir neden olarak görmüyor. Peki o zaman bu insanlar neden birbirlerini aldatıyor diye soracak olursanız net bir şekilde şunları söyleyebilirim. İnsanlar birbirlerini aldatmayı duygusal olarak kopuk hissettiklerinden, cinsel arzuyu gerektiği ölçüde alamadıklarından tercih edebiliyorlarken bir kesim partnerinin dikkatini çekebilmek ve kimi zaman ilişkiyi hareketlendirebilmek için bir başka kesim ise tam tersi şekilde ilişkinin bitmesini umarak aldatmaya yöneliyor. Aile Araştırmaları Enstitüsü'nün saptamış olduğu verilere göre aldatma nedenlerinin %40'ını duygusal tatminsizlik, %25'ini cinsel tatminsizlik, %20'sini dikkat çekme ihtiyacı ve geri kalan %15'lik dilimde ilişkiyi bitirmek isteyenler yer alıyor. İlişkilerin ciddiyetinin aldatma üzerine etkisini ele alan Evlilik ve Aile Terapisi dergisinde yayımlamış olduğu bilgilere göre evli bireylerin %20 ile %40'ı hayatlarının bir noktasında eşlerini aldattıklarını itiraf ederken bekar çiftlerden ise bu oran %70'e kadar çıkabiliyor. Özellikle çok üzücüdür ki uzun süreli ilişkilerde bu oranların arttığı gözlemleniyor. Amerikan Evlilik ve Aile Terapisi Derneği'nin gözlemlerinde ise kadınların %45'i ve erkeklerin %55'i aldatma nedenini duygusal tatminsizlik olarak ifade ediyor. Bu nedenle dernek duygusal ihtiyaçların karşılanmamasının aldatma üzerinde çok çarpıcı bir öneme sahip olduğuna şiddetle değinerek insanları bu yönden bilgilendirmeye çalışıyor. Peki ama buradaki asıl suçlular kim? Son zamanlarda sosyal medyada kimi zaman şaşkınlıkla karşılaşılan ve oldukça gülünç durumlardaki aldatma olaylarının gün yüzüne çıkışı tırnak içinde aldatılan kişilerin suçlu olduğunu ortaya koyuyor. Yani tabii ki de tüm suçlu sizlersiniz. Partnerinizin duygusal hislerini telepatik bir şekilde değerlendirememiş olabilirsiniz. Veya tam olarak doğru iletişim frekansına geçemediğinizden onları anlayamadınız. Veyahut da çok sıkıcı bir hal alan ilişkinizi renklendirmeye çalışan partnerinizin çabasını çok büyüttünüz. Olabilir. Çekici olmayı da bırakmış olabilirsiniz. Şaka bir yana, elbette kimse bir başkasının sadakatsizliği için suçlanamaz. Aldatmak bir hastalık olmasa bile ardından gelebilecek hastalıklı durumlara karşı kendinizi savunabiliyor olmalısınız. En azından aldatan bir insanın "ama ben seni seviyordum" dediğindeki yalanı, "senin yüzünden oldu" dediğindeki içsel suçluluğunu bastırmaya çalışanı, "senin hatan yok, kendini karşılaştırma" dediğindeki baştan savıcılığını fark etmelisiniz.
Sizler hata yapmadınız ve eksik değilsiniz. Hadi gelin biraz da aldatma kavramının nasıl değerlendirilip tanımlandığına bakalım. Aldatmak, insan evriminde genetik çeşitliliği arttırma ve farklı eşler aracılığı ile daha iyi genetik avantajlar elde etme stratejisidir diyen evrimsel yaklaşıma Lev Tolstoy, insanlar sevdikleri kişiyi aldatırken aslında onun güvenini değil, kendi ruhlarını kaybederler diyerek cevap vermiş. Fyodor Dostoyevski ise Tolstoy'u destekleyerek bir insanın aldatmayı göze alabilmesi için önce kendini kandırması gerekir. Çünkü yalnızca kendini kandırabilen birisi başkalarını aldatmakta hiçbir sakınca görmez sözlerini sarf etmiştir. Öbür yandan Gabriel Garcia Marquez, sadakat bir tercihtir, bir yetenek değil diyerek aldatmanın bile isteye yapıldığına kanaat getirmiş. Simone de Beauvoir ise seçimlerin ardındaki dürtü ya özgürlük arayışıdır ya da bağdan kaçış diyerek kırılacak sadakatin altında yatan nedenlere değinmiştir. Virginia Woolf için ise aldatmak biraz daha farklı kulvarda yer almış. Bir kadın yalan söylemeyi öğrendiğinde özgürleşir ama aldatmayı öğrendiğinde kendinden uzaklaşır. Sözleriyle baskılanan kadındaki aldatmanın zehirli özgürlüğüne dikkat çekmiş. Oscar Wilde ise aldatma insanların hayatlarını daha az sıkıcı hale getirmek için bulduğu bir yöntemdir diyerek aldatmayı ironik bir şekilde değerlendirmiştir. Benim için ise aldatmak şu şekilde tarif edilebilir. Aldatmak, güvenli bir limanı olan birinin her yanına yanaşan gemiye kucak açması ve onlara bir ev vaat etmesi gibidir. Oysa o limana en çok güvenen tek bir gemi vardır. Limanın sahibi ise ona sadece kuma saplanmış tahta bir çubuk vermektedir. Peki ya sizler için aldatmak nedir? Nasıl ifade edilmelidir? Düşüncelerinizi ve hislerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Merakla bekliyorum.